Arkadaşlar herkese merhaba, ben Mr. KOL. Arkadaşlar biliyorsunuz artık hemen hemen hepimiz evlerde sporumuzu yapıyoruz. Herkes gibi tabii ben de evde spor yapıyorum. Ben zaten arkadaşlar biliyorsunuz yani kol bölgemin, vücut bölgemin çoğunu evde inşa ettim. Bu yüzden hani evde spor yaparsam, şimdi ben o kadar spor salonunda spor yapıyordum. Şimdi gelip de hani tam spor salonunda bir şeye benzemeye başlamışken tekrar evlere hapsolduk ve bütün yaptıklarım yine benim boşa mı gidecek falan gibi düşünenler olacaktır. Hayır arkadaşlar, hiçbir şey boşa gitmiyor. Yani spor salonunda yaptığınız her şey not defterine kaydedildiği gibi düşünün. Spor salonunuza tekrar başladığınızda o not defterine kaydettiğiniz her şeyi, yani vücut bütün kas hafızasını tekrar çalıştırıp size bir ayda en geç o daha önce yaptığınız boyutlara, ebatları geri getirecek. Buna %100 olarak emin olabilirsiniz. O yüzden hani evde spor yaparken fazla boşlamayın. Yani evde ne olacak ki demeyin. Şu an artık hepimiz hemen hemen evdeyiz. Yeni yeni artık normalleşme başladı. Bu normalleşme esnasında spor salonları açılır mı açılmaz mı bilmiyorum ama açılsa da hemen açılır açılmaz bence hemen gitmeyin. Çünkü ya da giderseniz de mutlaka maske kullanın. Sürekli ve hala tehlikeli bir durum söz konusu olabilir çünkü. Yani dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bizlere hastalık bulaşsa bir şey olmaz ama bizlere bulaştıktan sonra büyüklerimize bulaşma ihtimali var. Bu sebeple büyüklerimize bulaştırmama açısından bizim dikkatli olmamız lazım. Bu sebeple mutlaka dikkatli olun arkadaşlar. Her zaman maskenizi kullanın. Yani utanmayın, çekinmeyin, takın maskenizi. Takın gözlük varsa bu çerçeveli gözlüklerden veya siperden varsa takın. Yani bazıları diyor ya maske takanlar salaktır, kim takıyor bunları diyenler var hani. Yani çok da tınlamayın yani <laughs> bu tip kişileri, broları. Onun haricinde arkadaşlar evde sporunuzu çok rahat bir şekilde yaparsanız ama evde şunu yapın arkadaşlar. Ya dumbbell'ınız ya da barınız varsa evde sadece ve sadece eksik bölgelerinizi çalışın. Yani eksik neresi var orası çalışın veya eksik demeyeyim, belli bir bölgenin üzerine yoğunlaşın. Yani spor salonunda çalıştığınız gibi evde çalışmaya kalkmayın. Çünkü evde çalışmanın riski vardır. Sakatlanma ihtimaliniz daha çok artıyor. Çünkü tek başınıza bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hani alet falan yok. Serbest ağırlıkla yapıyorsunuz. Biraz daha zor olabiliyor. Ağırlığı kaldırırken, işte dirseğinize koyarken, omuzunuza koyarken falan birazcık daha sıkıntı yaratabiliyor. Ama o yüzden ama şey yapmayın yani evde diyelim omuzlarınız çok iyi. Daha da üstüne gidin evde. Yani evde daha çok omuz çalışın. Evde kollarınız çok iyi diyelim. Daha çok kolunuzun üstüne gidin. Çünkü bir tişört giydiğinizde, yani bir yarışmaya katılmayacaksınız, fazla kasmayın. Tişört giydiğinizde nereye bakar insanlar? İlk kollarına bakar. Birisi daha dokunduğu zaman hani nerede der hani kaslarına. O sen bayağı kaslısın falan der. Yani ilk neresidir önemli olan? Kollardır arkadaşlar. Kollar ve omuzlardır.
Bunların üzerine yoğunlaşın. Ben özellikle hani ve triceps üzerine bence yoğunlaşın. Çünkü triceps'te bu gerçekten çok yararlı oluyor. Yani kolu ön plana çıkaran en önemli şeylerden birisi triceps'tir. Yani büyük gözükmesinin sebebi triceps'tir arkadaşlar. Size beslenme olarak da bir şey söylemek istiyorum. Özellikle yemeği, yani gün içinde pestil tüketmeye çalışın arkadaşlar. Pestil, yani ben sürekli doğal beslenmeye davet ediyorum biliyorsunuz. Pestil hemen hemen hiç kimse önermemiştir. Ya bilmiyorlar ya söylemiyorlar. Pestil vücudun birçok ihtiyacını barındıran yiyeceklerden biridir arkadaşlar. Pestil mutlaka yiyin. Nere olursa olsun önemli değil. Her çeşidinden yiyebilirsiniz. Hem doğal enerji verir, hem içerisinde birçok vitamin ve mineral vardır. Bitkisel protein vardır. Gerçekten hem kan dolaşımınızı rahatlatır. Birçok şeye iyi gelir yani. Bazı mesela çok bilmişler konuşur ya işte şunu kullan, bunu kullan falan, hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Dediğim gibi doğal beslenin. Pestil çok yiyin, zeytin çok yiyin. Tansiyonunuz oluyorsa eğer tuzsuz zeytin yiyin. Yumurtanızı bol yiyin. Füme alın. Bakın füme, hindi füme çok yararlı, onu söyleyeyim. Ben mutlaka günde 2 tane paket hindi füme mutlaka tüketirim. Ve en aşağı günde 6-7 yumurta yerim. Sütü zaten içiyorum her türlü. Yani çok aşırı ben bir beslenme yapmıyorum arkadaşlar. Benim beslenme çerçevem budur. Tavuk yiyebildiğim kadar yiyorum. Ama böyle yani deli gibi yarışmaya hazırlanmıyorsanız çok fazla kafa patlatmanıza gerek yok. Sonuçta vücut bu ne kadar şişerse o kadar iniyor. Yani çok da hani takılıp kalmayın. Onun haricinde arkadaşlar yiyecek olarak dediğim pestil çok bol tüketebilirsiniz. Yani içindeki şeker oranı zaten doğal şeker olduğu için çok sizi de çok hani negatif etkilemez. Yeter ki enerji verir hatta. Hatta baya baya da iyi yapar. Evde sakın sporunuzu ihmal etmeyin. Yani dediğim gibi evde ne olacak ki demeyin. Ben kolumun çok büyük kısmını evde yaptım. Ve evde yapmak bana daha iyi geliyor. Çünkü mesela arkadaşlar sporu ben evde şöyle söyleyeyim, saat akşam 11 ile 1 arasında falan yapıyorum. Ondan sonra yatıyorum. Yatma esnasında zaten vücut büyüme hormonu salgılıyor. Yani ben bu büyüme hormonunu denk getirmeye çalışıyorum. Yani uyumaya yakınken spor yapıyorum. Sporumu yapıp yatıyorum. Direkt dinlenmeye alıyorum vücudu. O bana çok daha iyi geliyor. Yani spor salonuna giderken bunu yapamıyorsun. Çünkü işten çıkıyorsunuz, işte sabah akşam işte 8-9 gibi spora gidiyorsunuz ya da işte 4-5 gibi akşama doğru spora gidiyorsunuz. Bunu yaparken yaptığınızda yine eve gel, yemeğini ye falan falan biraz uzuyor. Ama diğer türlü çok daha iyi oluyor. Ben evdeyken daha iyi iyileştiğini hissediyorum vücudumun. Size de bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle triceps çalışın, fazla da kasmayın. <laughs> Onun haricinde arkadaşlar laf atacağım kimse var mı? Yok. <laughs> Bu arada iyi yorumlar da geliyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Biraz ara vermiştim. Biraz işlerim vardı çünkü. Şimdi biraz da artık biraz daha fazla video atacağım. Merak etmeyin. Sevenler kadar tabii sevmeyenler de var. Sevmeyenlerin arasında bir de şu da var. Yani yorumların altına o sen bunu döver misin? Sen şunu yapar mısın? Bu sana çok, şu sana çok falan filan hani böyle yorumlar da çok geliyor. Hiç kasmayın arkadaşlar. Hiç ben o tür şeylere cevap vermiyorum. O tür yorumlara cevap vermiyorum. Çünkü biz burada hani insanlarla kapışmak için değiliz. Hani sonuçta spor yapan insanlarız. Düşünceler çatışabilir ama şey değil yani öyle kapışma, o sen bunu döversin, bu seni döver, şu olur, bu olur falan hiç gerek yok yani arkadaşlar. Yani bundan beslenen arkadaşlar hiç onlara kasmayın demek istiyorum yani. Boşuna <laughs> klavyede uğraşmayın yani. Onun haricinde başka söyleyeceğim bir şey var mı şu an bugünlük? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Herkese selam. Ben Mr. KOL.